Partikül Matematik T Y T kampından herkeslere selamlar, ben Melih hocanız. Evet sevgili T Y T tayfa, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Bugün seninle beraber T Y T Matematik kampımızın ikinci dersindeyiz. Yani sayı basamaklarını anlatacağım sana. Aslında sayı basamaklarını anlatacağım çok da büyük mevzular yok. Daha çok soru üstünden, örnekler üzerinden bu konuyu çok iyi bir şekilde halledeceğimizi düşünüyorum. Hala değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın diye hatırlatmamı yaptım ve seni ders ekranıma şöylemesine aldım. Evet, gördüğün gibi ikinci dersteyiz ve tanımla başlayalım. Aslında dediğim gibi çok fazla büyük bir tanımı yok. Şöyle bir noktadan giriş yapacağız öncelikle. Şimdi öncelikle sevgili gençler, rakamların bir sayıda yazıldığı yere ne diyoruz biz? Basamak diyoruz. Yani neresinde, basamağında, hangi basamağında ama diye düşündüğümüzde onun adına biz basamak diyoruz. Bir de rakamın sayıda bulunduğu basamağa göre de aldığı değerine biz basamak değeri diyoruz. Aslında bu çözümleme olayıdır ama bu çözümlemeyi biz şimdi biraz daha farklı bir yerden ele alacağız. Mesela bir A B sayısını nasıl çözümleyebiliriz? Bunu normal on beş, yirmi sekiz gibi bir sayı gibi düşün yani. Ve önce örnekten yola çıkayım. Mesela yirmi sekizi. Normalde çözümleyin desek ne yaparsın? Önce dersin ki bu iki rakamı onlar basamağında. Birler onlar. Peki o zaman benim bunu ne ile çarpmam lazım? onla çarpmam lazım değil mi? Yani oradaki ikiyi onla çarpacağım. Artı diyoruz değil mi? Çözümlemenin mantığı aslında toplamalar halinde yazılmasıdır bir sayının. Ee, ve dolayısıyla da ikinci rakamım sekiz. E bu sekiz nerede peki? Birler basamağında, bu yüzden de bir ile çarparız. İşte bu çözümlemeyi yapacağız şu an seninle beraber. Mesela bir A B sayısı. Öncelikle bu A'yı kimle çarpacağım? onla değil mi? Çünkü onlar basamağında. Dolayısıyla oraya ne yazıyorum? on A yazıyorum. Şöyle bir tık daha yakınlaşsak şöyle kalsın, tamam. Artı B'yi de bir ile çarpacağım ama zaten bir ile çarpmak etkisiz. Sadece bir tane B yazsanız yeterli. A B C gibi olduğunda ne yapıyorsun? Bu sefer A sayısı yüzler basamağında, yani yüz A şeklinde başlatıyoruz. Ardından B sayısı onlar basamağında, yani on B oldu. Artı C sayısı da birler basamağında, direkt bir, yani bir zaten etkisiz yazmayıp direkt C yazıp geçiyoruz. Peki şimdi esas mevzular aslında şu şekilde toplamalar, çıkarmalar verilecek bize. Orada nasıl numaralar yapacağız, nasıl ayaklar oynayacağız bakalım. Şimdi A B sayısını biliyorsun, on A artı B. B A sayısını da on B artı A şeklinde yazdığımız için biz bunu toparlayabiliyoruz. Nasıl biliyor musun? A'lar bir araya gelsin. on bir tane A var. Artı e, B'ler de bir araya geldiğinde on bir tane B oluyor. Dolayısıyla biz bunu on bir parantezinde A artı B şekline getirebiliyoruz. Buradan da soru çözümlerinde göreceksin. Çok kullanacağız. Yolumuzu açacak bu yöntem bizim. Aynı şekilde A B eksi B A'ya bakalım. Yine aynı format on A artı B Eksi diyorum bu sefer ve eksi verdiğim içinde, yani oraya eksi koyduğum için de hemencicik parantez açmayı unutmuyorsun. Çünkü o eksi içerideki herkese etkileyecek. E, B A'yı da nasıl yazarım? on B artı A şeklinde yazarım. Şimdi demiştik ya, madem eksi etkileyecek, etkilesin bakalım ne çıkacak karşımıza. on A artı B'de bir numara yok. Eksiyi dağıtıyorsun. Eksi on B ve eksi A oluyor. Şimdi burada toparlama işlemi yaptığında peki on A eksi A'dan dokuz tane A ve ve eksi on B. Eksiler daha fazla olduğu için artı B'den eksi dokuz B oluyor. Buradan sonra peki ne yapacağız? E burada da dokuz ortak parantezini alabiliyoruz. dokuz parantezinde A eksi B yapıyoruz. Bunu ezberleyesin diye vermedim. Olayın mantığını göresin diye e, çözümlerde de bu mantık aklına gelsin diye söyledik. Tamam. Şimdi gel senle biraz sorulara bakalım. İlk sorumuz. İki basamaklı bir sayının rakamları yer değiştirildiğinde sayı elli dört artıyormuş. Bu sayının rakamlarının farkının pozitif değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi gençler, öncelikle sayımız ne olsun? Mesela bu sefer de x y gibi bir sayı alalım. Bu ne olacak? Rakamları yer değiştirdiğinde y x gibi bir iki basamaklı sayıya dönüşüyormuş ve elli dört artıyormuş sayının değeri. Yani şurada ikinci gösterdiğimiz arkadaş daha büyük, artmış. O zaman ben bu ikinci arkadaştan aslında elli dört çıkarttığımda birinci baştaki sayıya dönerim, değil mi? Güzel. Denklemimi kurdum. Ben bu denklemi çok rahat çözerim. Nasıl yapacağız? Öncelikle şu elli dördü karşı tarafa gönderelim eşitliğin diğer tarafına ki eksi elli dört artı elli dört olsun. Çok temizinden artı elli dördü yakaladım. Sağ tarafta da y x, bu x y sayısını da, bu normal bir sayı on altı gibi yirmi beş gibi bir sayı. E onu da eksi x y olarak diğer tarafa atalım ve denklemimiz temiz olsun. Şöyle sayılar bir tarafa, harfli sayı, harfli gruplar bir tarafa. Şimdi burada bakın, y x'i nasıl yazarsınız? on y artı x eksi diğerini de on x artı y şeklinde yazmaz mısın? Dikkat! Eksi koyduğum için hemen paranteze başvurdum. Peki burayı bir toparla hocam bize. Toparlayalım. on y artı x, eksiyi dağıtıyorum. Eksi on x eksi y. Şimdi son toparlamam. Bir x'ler bir araya gelsin, y'ler bir araya gelsin. on y eksi y'den burası dokuz y, burası da eksi dokuz x. Yani ben bunları dokuz parantezine alıp y eksi x şekline getirebilirim. Tamam. Burası da elli dört. O zaman iki tarafı da dokuza çat çut böldük müydü? Aslında sayıların, daha doğrusu sayının rakamları arasındaki o pozitif farkı bulduk. Yani y eksi x ne çıkıyormuş? elli dördü dokuza böl altı. Cevabımız bu yüzden C şıkkı oldu. Tamam. Hemen geçtim ikinci soruma. Ne diyor? X X X üç basamaklı sayı rakamları toplamının kaç katıdır? Of, acayip bir soru. Şimdi X X X dediğinde şurada X X X biz bunu nasıl yazarız? yüz tane X, yani yüzler e, basamağında X olduğu için yüz X. Onlar basamağında X var, o zaman on X. Birler basamağında da X var, o zaman bir X.
Etti mi sana şu arkadaşların hepiciğinin toplamı yüz on bir x? Bu kadar. Şimdi bana rakamları toplamını söyle. X artı x artı x. Hop üç x. Dolayısıyla bu üç x'in kaç katıdır? Kaç katıdır? Bilmiyoruz. Şimdi burada zaten x'ler birbirini götürecek. E, yüz on biri de üçe böldüğünüzde otuz yedi çıkacak. Dolayısıyla da o kaç katıdır diyoruz ya, işte neymiş? otuz yedi katıymış. O yüzden A'yı çaktık bu soru içinde. Geldim üçüncü soruya. Şimdi okuyalım sorumuzu. İki basamaklı bir sayı ile rakamları yer değiştirilerek elde edilen sayı toplandığında sonuç altmış altı, çıkarıldığında da fark on sekiz oluyormuş. Bu sayıyı bulacağız. Şimdi bu sayıyı ne diyeceğiz? Yine x y diyerek başlayalım. Şimdi sayımız x y. Bu arkadaş rakamları yer değiştirdiğinde ne oluşur? Y x oluşur. Ve ben bunları toplarsam ne oluyormuş? altmış altı oluyormuş. Tamam. En nihayetinde altmış altıya varacağız. Bunların artık toplanma hallerini şurada verdik zaten. Bak görüyorsun on bir parantezine geliyormuş. Tek tek bu sefer uzun uzun yazmayacağım. Direkt ne yapacağım? on bir parantezinde x artı y'yi buraya çakacağım. Buraya niye çakıyorum? Bir insan sorar değil mi? Şuraya hazır yer açmışız. Değil mi? Hop çat oraya götürdük. İki tarafı da on bire böldük mü? Bak buradan x artı y cukkadanak elimize geldi. Neymiş? altı. Birinci çinko. Cepte dursun, lazım olacak. Şimdi bir de bunların farkı alınıyormuş. Yani x y eksi y x gibi bir durum oluşuyormuş. Bu da on sekiz çıkıyormuş. E burada da ne yapıyorduk? Gördüğün gibi şurada dokuz parantezine alıyorduk. O zaman yapıştır hocam. dokuz parantezine alırsan bak dikkat et, büyük olan x. Çünkü başta onluk x oradan geliyor. Dolayısıyla x eksi y elde ediyorum. Buradan da iki tarafı dokuza sadeleştirdim. X eksi y'yi ne buldum? iki buldum. Bu da ikinci çinko. Hadi gel bunları bir araya getirelim. Bir araya getirmek için tabii ki de Melih Hocan üşenecek ve onları şöyle alt alta getirecek. Tamam. Şimdi bunun üstünden gideriz. Bunun üstünden nasıl gideceğiz? Tabii ki de taraf tarafa toplayacağım. Neden? Çünkü y'lerin biri pozitif, biri negatif. Bunlar birbirini döver. Dolayısıyla giderler. Elimde de kalır iki tane x. Bu iki tane x'i de altı ile iki topla sekize eşitledin. E iki x sekiz ise x'i ne buldun? dört buldun. E x'i bulduysan y'yi de buldun. Herhangi bir denklemde yerine yaz. Mesela şurada yerine yazarsan toplama altı yapacak. E dört ile neyi toplarsam altı yapar? ikiyi. Al sana y. İki sayıyı da tespit ettim. Şimdi bizim sayımız neydi bizim sayımız? X, y idi. Ve ben x'i dört, y'yi iki buldum. Yani x, y dediğim arkadaş aslında kırk ikiymiş. Dolayısıyla doğru yanıtımız Konya. Selamlar dedik ve Bursa'ya çaktık. Geçtik dördüncü sorumuza. Şimdi burada ne varmış bakalım. üç basamaklı rakamları farklı ve birbirinden farklı. Hem kendi içinde rakamlar farklı hem de sayılar da birbirinden farklı. üç tane sayımız var. üç doğal sayının toplamı da iki bin yüz yirmi üçmüş. Bunların en küçük olanı en az kaçtır? Bunu bulacağız. Şimdi bakın bu tarz sorularda düşünme mantığın ne olacak? üç tane sayın var.
Bu üç sayının, tamam mı, toplamını biliyorsun. iki bin yüz yirmi üç. Ve bunların diyor en küçüğü, mesela en büyükten başladığınızı düşünün. Şu en küçüğü de şu arkadaş olsun. Bunun en az olmasını istiyorum. Şimdi ben buna değer vererek başlarsam bu işin sonu yok. Dolayısıyla ne yapacağız? Önce büyük kardeşlerimize zaten olabilecekleri en büyük değerleri verelim. Nasıl vereceğiz hocam? Şöyle, şimdi bir kere üç basamağın var. üç hakkın var. Rakamları farklı. En büyük sayıyı söyle bana. Hiç düşünme. Direkt dokuz, sekiz, yedi. Malzemeler bunlar çünkü. Ardından diğer kardeşimize de büyüklerden iki tane büyüğümüz var. Bir tane küçük. İki tane büyüğe mümkün olduğu en büyüğü vermeye çalışıyorum. En büyük değeri. Buna da şimdi dokuz, sekiz, yedi diyemem. Çünkü rakamları e, tamam kendi içinde farklı ama birbirlerinden de farklı olacak. Bu da dokuz yüz seksen yedi olamaz. Buna da dokuz yüz seksen altı diyelim. Oturdu mu şimdi? İkisini aldık mı en büyük? Aldık. Alabileceğimiz maksimumu aldık. O zaman gelin sizi bir ben toplayayım bakayım. yedi, altı daha on üçün üçü elde var bir, sekiz, on altı bir de elde on yedi elde var bir, dokuz, on sekiz bir de elde on dokuz. bin dokuz yüz yetmiş üç. Şimdi üçünün toplamını biliyorum. İkisinin toplamını biliyorum. Bu ikisi arasında bunları çıkartınca da üçüncü sayıyı elde edeceğim. Hadi elde edelim. iki bin yüz yirmi üçten bin dokuz yüz yetmiş üçü cart çıkartıyoruz. Burası sıfır. Burası beş. Burası bir. Burası da sıfır. Hop, sayımız yüz elli geldi. Dolayısıyla da uygun mu? Rakamlar farklı mı? Farklı. Diğerlerinden farklı mı? Farklıyız. O zaman doğru yanıta vurabiliriz. Dördüncü soru için doğru yanıtımız E yüz elli çıktı. Geldim beşinci soruya. Yine soru tarzlarını sana göstermeye çalışıyorum pek çoğunu. X, Y, Z birer rakam. X, Y iki basamaklı bir sayı ve şöyle de absürt bir denklem verilmiş. Sanırsın şu arkadaşı gördüğümüzde zaten bir ön yargı ister istemez oluşturuyoruz. Ya yapacak bir şey yok. Ama sakin. Sakince yaklaşacağız. Şimdi bu soru, e, bu denklemden nasıl çıkarız? Kendimizi nasıl kurtarırız? Şimdi X, Y sayısının artık iki basamaklı olduğunu söylediği andan itibaren biz bunu çok rahat bir şekilde çözümlenmesini yazarız. Yani on x artı y deriz biz buna. Ondan sonra bakın şurada eksi işareti eksi içerideki herkese dağılacak. Yani ne diyeceğim ben oraya? Eksi x eksi y eksi z eşitmiş neye? kırk yediye. E biz bu denklemi çözeriz ya. Neden? E çünkü y'ler adaya veda ediyorlar. Onlar zaten birbirini yiyip bitiriyorlar. E on x eksi x'ten dokuz x'i elde edebiliyorum. Bir de eksi z var. Ha, bunun kırk yedisini bulacağım. Nasıl eşit olacak bakalım. X kaçtır diye sormuş. Şimdi burada tabii ki de şuraya kadar getirdikten sonra deneyeceksin. Deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? Şimdi bakalım.
E, haliyle sonuç kırk yedi çıkıyor. Demek ki şu arkadaşın kırk yediden büyük olması gerekecek. Çünkü Z bir rakam bir şey yani, tamam. Ne olabilir? Ee, şöyle baktığımızda kırk yediyi geçen dokuzun katı kırk beş, elli dört var. O zaman ben bu kardeşimizi elli dört yapmaya çalışsam elli dörtten ne çıkarsa kırk yedi kalır. Söyle bakalım, Z'yi bulmuş olacaksınız böylece de yedi. O zaman Z'yi buldum. Peki burayı nasıl elli dört yaptım ben? X'e altı verirsem ancak elli dört olacak. Dolayısıyla X'i buldum altı. Z'yi sormuyormuş ama onu da bulmuş olduk. O da bonus olsun. Melih Hoca'dan bonusu hediyesini de kaptınız. Tamam. Dolayısıyla mevzu bu şekilde. Şöyle kayayım biraz daha. Tamam mıdır? Beşinci soruyu da bu şekilde tokatladık. Geldik altıncı sorumuza. Şimdiki iki basamaklı doğal sayılar verilmiş. Buna göre ıdı vıdı ıdı vıdı işleminin sonucu kaçtır? Yine hiç tedirgin olmuyoruz, hiç korkmuyoruz. Burada çok güzel bir ne var? Çözümleme sorusu var. Basamak değerlerini kullanarak e, bu işi hallederiz. Nasıl halledeceksin hocam? Şimdi bakın. Şu arkadaşımız on x artı y. Bu da on y artı x'ten. Ben bunları biliyorsun artık tekrar tekrar yapmayayım. on bir parantezine toplama halinde yazarım. Alttakine baktığımda bak x x demek on x artı bir x demek. Yani on bir x demek. Y y ne demek? E o da aynı mantık, on y artı y'den hop on bir y demek. Aslında alt taraftaki kardeşlerimiz de on bir parantezinde x artı y yazılabiliyormuş. Ve bundan sonra soru bitti. Üst taraf alt taraf zaten birbirinin aynısı. Cevabı bir bulabiliyoruz. Tamam. Bu da bu şekildeydi. Bak takır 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 soruları tokatlayıp geçiyoruz. Geldim yedinci soruya. Şimdi bir tık daha değişikli bir soru. Bakalım nasıl çözeceğiz. Yukarıdaki toplama işleminde K L M N sıfırdan ve birbirinden farklı birer çift rakam. Bak soruyu değiştiren kısım bu. Bu arkadaşların hepsi çift rakammış. Çift rakam neydi dersen neydi? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Diyeceksin ki hocam hani sıfır hiçbir şeydi. Ya sıfır pozitif ya da negatif değildir. Tamam. Ama sıfır çift sayıdır. Tamam, sıfır çift olarak alacağız ama ne pozitif ne de negatif diyeceğiz. Onu söylemek yok. Peki K L, M N iki basamaklı sayıları gösteriyormuş. Buna göre toplama işleminin sonucu aşağıdaki hangisi olamaz? En ters o sorulardan biridir bu. Olamaz. Demek ki dört şık olacak. O olmayan beşinci şıkkı bakalım nasıl bulacağız. Şimdi gençler öncelikle K L ve M N'yi bir toplama halinde yazalım. Şimdi K L dediğin on K artı L'dir. M N dediğin de on M artı N'dir diyebiliriz. Tamam, bunun sonucunu bilmiyoruz. Buradan ama ben şunu yapabilirim. on parantezine alabilirim. Kimi? İçeriği şöyle yazalım. K artı M'yi. Tamam. Şöyle yazdım. Artı L ve N'yi ise bilmiyorum. Şimdi burada tabii ki de çift rakamlar vererek bu işi halledeceğiz. Ne yapacağım? Şıklardan gideceğim. Çünkü hangisi olamaz? Demek ki dört şık oluyormuş. Diğerini bulmaya çalışacağım. Ben burada mesela yüz kırk altıyı düşündüğümde yüz kırk altı için Onluk tabanda yola çık. Bu arkadaşı yüz kırk ve artı altı şeklinde yazamam mı? Bak yüz kırkı bana şurası verecek. Nasıl verecek? onla kaçı çarparsam on dördü. O zaman benim şu içerisini on dört yapmam lazım. İçeriği on dört yapmam lazım. Yapabilir miyim? Burayı on dört yapabilir miyim? Çift rakamları düşün. Evet. Buna mesela sekiz, buna da altı dersem on dört olur. Peki kalanlar beni yüz kırk altıya taşır mı? Evet, buna dört, buna da iki verirsem. Bak hepsi farklı bu arada. Hepsi farklı. Farklı kelimesini daha önce söylemiştim. Çok önemli. Dolayısıyla da sekiz, altı, dört, iki hepsinde çift verdim. Sonucunda yüz kırk altıyı buldum mu? Buldum. O zaman Adana'ya elveda diyoruz. Gel şimdi diğerine bakalım. yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekizi düşün. Nasıl yazabilirsin yüz yirmi sekizi? Şöyle yüz yirmi ve sekiz gibi düşünürsek. O zaman burayı on iki yapmam lazım ki on çarpı on ikiden yüz yirmi gelsin. Yapabilir miyim? Evet, şuraya sekiz, buraya dört dersem olur. Diğerlerinden peki sekizi elde edebiliyor muyum? Bakalım ne kaldı? Elimde altı ve iki kaldı. Bak cukkadanak oturdu oraya. Dolayısıyla Bursa'ya da veda ediyoruz. Çünkü yüz yirmi sekizi de elde ettim. Geçiyorum, geçiyorum Ceyhan'a, yani yüz ona. Şimdi yüz onu nasıl düşüneceksin hocam? Bu arada şu, şu içerideki arkadaşları bir sileyim. Şöyle bir ta-, temizleyelim ya şuraları. Şöyle mesela. Ee, nereye yazalım? Şuradan devam edelim. yüz on için ne düşünelim? Ne, nereden devam edelim ya? Ya şuradan devam edelim. yüz onu ne dersin? Ee, yüz ve on şeklinde düşünebiliriz. Bakalım elde edebilecek miyiz? Şurayı temizledim. Şimdi yüz elde etmem için içerisi on olması lazım. on kere ondan yüz. Ve şurası da on olması lazım. Tamam, içeriği K ve M'yi yani on yapabilir miyim? Birine sekiz derim, birine iki, on oldu. Harika. Diğerinde de altıya dört verdim. dört verdim. Orası da on oldu. iki, dört, altı, sekiz hepsine farklı verdim. Olayı noktaladım. Demek ki ben C şıkkına da ulaşabiliyorum. Ve son olarak bir tane kaldı belli ki. Çünkü bir tanesi olacak, bir tanesi olmayacak artık. Hepsi de olacak değil. Denizli'ye geldim. doksan ikiyi elde edebilir miyim? Şimdi doksan ikiyi nasıl düşüneceğiz? Bak, doksan ve iki şeklinde düşünebilirsin. Ama tabii burada ne yapacaksın? Ee, şu ikiyi elde edebilir miyiz onu düşüneceksin. Bir, ikincisi de diğerinden şu içerisi dokuz çıkması lazım. İki çift sayıyı topladığınızda içeriği dokuz bulamazsınız. Tamam. Tek sayı elde, iki çift sayı toplayınca tek sayı çıkmaz. Hep çift çıkar. Biliyorsun çiftler kapalı kutu. Daha önce söylemiştim. Çift çift yine çift. Peki ee, patladık o zaman hocam. Cevap Denizli mi? Hayır. Bak şimdi ikinci bir yolu daha var bunun. O da şu. Ben bu doksan ikiyi seksen ve on iki şeklinde de yazmayı bir düşünmeliyim. Dolayısıyla da içeriği sekiz yapsam dışarıdaki şu iki sayının toplamını da on iki yapmalıyım. Yapabilir miyim peki? Bakalım. İçeride sekizi nasıl elde edersin? Mesela altı ve ikiyi kullanabilirim.
Dışarıdakilere de dört ve sekiz versem hop oradan dışarıdan on iki gelir. İçeridekileri de seksen yaparım. on iki toplarım. Bitti. doksan iki elde ederim. Demek ki Denizli'yi de elde edebildim. Geldik Edirne'ye. Belli ki cevabımız o zaten. İşaretleyebiliriz gönül rahatlığıyla. Peki yetmiş iki niye elde edemiyorsun? Yani şöyle düşünebiliriz. yetmiş iki için yine yetmiş ve iki yapamayacağız. Çünkü şuraya yedi yazamıyoruz. Tek sayı olduğu için. O zaman bunu altmış ve on iki gibi düşünelim hocam. Tamam. E dışarıyı yine sekiz ve dört yapalım hocam. E tamam ama içeriye az önce zaten kullandık onları biliyoruz. iki ve altı kalıyor. E o da bizi seksene götürüyor. doksan ikiye götürecek yani yine. Dolayısıyla orada patlıyoruz. İçeriği altmışa eriştirebilsen nasıl eriştirirsin? dört ve iki dersin. Harika. dört ve ikiden altı altmış. Tamam. Geriye ne kalıyor ama? Geriye altı ve sekiz kalıyor. Bunları da toplayınca on dört oluyor. yetmiş dörde götürüyor bizi. Dolayısıyla yetmiş iki istemiş. Yapacak bir şey yok. yetmiş dört deseydi o zaman sıkıntı olurdu. Tamam. Cevabı yetmiş iki bulduk ve sekize geldik. Şimdi yine güzel bir yeni nesilimsi bir soru. A B, B A iki basamaklı doğal sayılar. Üçgen içinde bir A B işlemi tanımlamış. Demiş ki böyle üçgenin içerisine demiş A B'yi yazarsak bunun aslında ifadesi A B eksi B A demektir. Tamam mı? Buna göre de bu işlemin sonucu yirmi yediye eşit oluyormuş. Şu arkadaş yirmi yediye eşit oluyormuş. Kaç farklı o zaman A B sayısı yazabilirim diyor soru. Tamam. Şimdi o zaman şunu düşüneceğiz. A B eksi B A yazdığımda hani şu içeride A B yazıyor. Ben onları A B eksi B A yapabiliyormuşum. İşlem gereği ve bunun da sonucunu yirmi yedi bulacağım. Bakalım buradan bana nasıl bir denklem gelecek? Bir kere farkları için biliyorsun on A artı B eksi on B artı A şeklinde yazdığında dokuz parantezine alabiliyorduk. Yani A eksi B yapıyoruz. Buradan da yirmi yedi geliyor. İki tarafı dokuza sadeleştirdiğinde A eksi B'yi ne buluyorsun? üç. Şimdi farkları üç olan A B sayılarını düşüneceğim. Bunların hepsini sormuş. Yani kaç tane olduğunu sormuş. O zaman başlayacağız. Bir kere üç ve sıfır diyebilir miyim? İlk e, tercihimiz bu yönde. Şimdi üç eksi sıfır tamam üç. Ama diyemem. B'ye sıfır veremem. Neden veremiyoruz hocam? Çünkü B A'nın iki basamaklı bir sayı olduğunu söylemiş. Sen B'ye sıfır verirsen şöyle sıfır üç diye bir iki basamaklı sayı olmaz. Tamam. İki basamaklı diyorsan onlar basamağını da sıfır hariç bir sayı vermeniz gerekir. Dolayısıyla ne olduk? Patates olduk. üç sıfırla başlayamıyormuşuz. O zaman dört bir ile başlarım. beşten iki çıksa olur. altıdan üç çıksa olur. yediden dört olur. sekizden beş olur. dokuzdan da altı olur. Başka da yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değer olduğunu, farklı değer olduğunu bulabiliyoruz. Yani bu kadar farklı A B sayısı yazıldığını söyleyebiliriz dedim ve son soruma geçtim. Şimdi bu soruda ne yapacağız?
Her biri en az iki basamaklı olan sekiz tane sayının her birinin birler basamağındaki rakamı. Bak şimdi sekiz tane sayı var, tamam mı? Bunlar böyle işte toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor. Eşittir neye geliyormuş? Ee, eşitliğini bilmiyoruz. Ha, tamam. sekiz tane sayı toplanıyor. Bunların her birinin gençler birler basamağını üç arttırıyoruz. Şimdi birler basamağındaki sayının değeri, basamak değeri zaten birdir. Sen onu üç arttırırsan sayı üç artar. Şimdi bakın, her bir sayı üç artarsa sekiz tane sayı kaç artar? sekiz çarpı artı üçten ben toplamı en nihayetinde o sonucu yirmi dört arttırmış olurum. Birinci çinko bu. Sonra devam ediyorsun. Onlar basamağındaki rakam ise iki azaltılıp bu sayının toplamı ne kadar azalır? Onlar basamağını da iki azaltıyormuş. Şimdi yine sekiz tane sayım var ve bu sefer onlar basamağını iki azaltıyorum. Onların değeri ondur değil mi? Ama iki azalttığım için on, on, yirmi azalacak her biri. Dolayısıyla sekiz tane sayı eksi yirmi ile çarpacağım. Her biri yirmi azaldığı için. Buradan da eksi yüz altmış bulacağım. İşte mevzu bunun totali. Sonucunda ne olur? Yani artı yirmi dört artı eksi yüz altmış yapacağım. Şimdi burada düşman daha fazla, eksiler daha fazla. O zaman cevap eksi olacak. Zaten azalmasını belirtecek. Azalacak yani. yüz altmış ile yirmi dört arasındaki farkı da yüz altmıştan şöyle yirmi dördü çıkartırız. Burası altı, beşten iki çıktı üç. yüz otuz altı. Demek ki sayımız totali sekizi birden yüz otuz altı azalır diyebiliriz. Böylece de dersin sonuna geliriz. Evet, T Y T Matematik Kampı'nın ikinci dersi sayı basamaklarında bu şekilde noktaladım. Dediğim gibi amacım, derdim sizi sıkmadan her bir konu hakkında bir fikir edinmenizi sağlamak. Umarım faydalı olabiliyoruzdur dedim ve bitirdim. Artık bitirdim. Tamam, bu sefer bitiyor. Üçüncü ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.